Herkese yeni tarifimden merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, tam da kış mevsimine uygun havuçlu kek yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ben bu kekimi bir kalıpta yapmayı tercih ettim. Öncelikle tereyağını biraz erittim. Erittiğim tereyağını bir fırça yardımıyla kalıbımın her yerini güzelce yağlıyorum. Bunu sonra keki yapana kadar buzdolabında beklettim. Şimdi artık keki yapıyoruz. Kek için 4 tane yumurta kullandım. 4 tane yumurta ve 1 su bardağı şekeri beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı sıvıyağ döküyorum. Bunu da çırpıyorum güzelce. Daha sonra 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı unu eleyerek ekliyorum. 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilini de yine eleyerek ekliyorum. Bunu da güzelce çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı rendelenmiş havuç ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı da iri kıyılmış ceviz döktüm. Ve son olarak da 2 çay kaşığı tarçın ilave edip bunları güzelce karıştırıyorum. Yağlayıp buzdolabında beklettiğim kalıbıma kek harcımı döküyorum. Ve 180 derece fırında pişiriyorum.
Pişen kekimi fırından çıkarttım. Biraz soğumasını bekledim. İlk sıcağının çıkmasını bekledim ve tabağıma ters çeviriyorum. Çok kolay bir şekilde çıktı kalıptan. Bakın beni hiç zorlamadı ve gerçekten çok lezzetli bir kek. Tam kış mevsimine uygun bir kek oldu. Bu kalıbın dilimlenmesi de çok kolay oluyor. İçi de yumuşacık oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.